Genel başkanıdır. HDP kapatıldığında da CHP ile mevcut HDP zihniyeti birleşecek, tek parti olacaklar yani. CHP HDP'yi de temsil edecek. Doğrudur Sayın Salıcı'nın söylediği.
O zaman
Van'da oyunu artırmıştır. Neden? CHP AK Parti'den oy alarak artırmamıştır. HDP kapanacak. HDP'nin oylarından bir kısım CHP bir kısım ama öyle çok fazla da heveslenmesin. Yani 10 kat, 20 kat, 30 kat. Çünkü zaten CHP'nin oyu ne kadar orada? %0.9, %1.
evet.
Yani 1 ya var ya yoktur, bilmiyorum. Doğuda ve Güneydoğu'da CHP diye bir şey tabela partisi bile değil. Yani tabelasının bile olmadığı yerler vardır.
Evet.
İlçe örgütlenmeleri olmadığı yerler vardır. Ama HDP kapatılırsa, ki ben yıl sonuna kalmadan kapatılacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu iddianameden kapanma çıkmadan bu dava kapanmaz. Gördüğüm kadarıyla hukukçuların söylediğine göre. HDP kapatılırsa da CHP HDP ile birleşecek.
Hı hı.
Milli unsurlar da var olan şu anda sessiz sedasız bekleyen CHP'nin içerisindeki bütün milli unsurlar da CHP'den ayrılacaklar.
CHP'nin içindeki. Nereye gidecekler? Muharrem İnce.
Bunlar şimdi şöyle, İYİ Parti'nin son günlerdeki dikkat çeken çıkışları var.
Hı hı.
İttihatçılık çıkışları var.
O Pervin Buldan da benzer çıkışlar. Şimdi Meral Akşener'le aynı noktaya geldiler.
Şimdi şöyle, Meral Akşener CHP'nin tabanını oynuyor Muratçım.
Hı hı.
CHP'nin tabanından oy kapmanın peşinde ve diyor ki biz diyor birinci muhalefet partisi olmaya çalışıyoruz diyor.
Hı.
Yani CHP'yi geçip birinci muhalefet partisi olacağız diyor. Ama bunların yani CHP tabanından veya CHP'deki milli duruşu olan fakat şu anda sesi çıkamayan, ezilmiş, kafalarına vurulmuş, ezilmiş bir kesim var.
Hı hı.
Bu gerçek. Trajikomik ama gerçek. Çünkü ne kadar ses çıkartan varsa hepsi partiden atıldı.
Evet.
Sayalım mı?
Tabii tabii. Yani hu.
Sevgili izleyicilerimize tekrar hatırlatmış olalım. Yılmaz Ateş, Süheyl Batum, Emine Ülker Tarhan, Birgül Güler Ayman, Yıldıray Sapan, Ümit Kocasakal, Metin Feyzioğlu.
Hı hı. Evet. Evet. Hı.
Bakın CHP'nin içerisinde Onur Öymen ne kadar Atatürkçü kimliğiyle bilinen,
Çoğuyla da yayınlar yapmışımdır yani. Hı hı.